Evet, altın suyumuza, yani kral suyuna bir parça alüminyum attık. Ve şöyle görüyorsunuz, altın parçacıkları yapışmaya başlamış. Reaksiyonu görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Evet, altımız çöküyor. Bir parça alüminyum attık arkadaşlar içine. Evet, altın çöktürmek için bir parça alüminyum atarsanız yeterli arkadaşlar. Tabi bu su berraklaşıncaya kadar devam edeceğiz. Sürekli atacağız içine. Önce üre gübremizi attık, asiti öldürmek için. Şimdi de işte bir parça alüminyum attık içine. Ve şu an altın parçacıklarını görüyorsunuz. Havada uçmaya başlıyor. Şöyle gösterelim. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Sürekli böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Ta ki bu suyumuz berraklaşıncaya kadar devam edeceğiz. Bunun içinde altın olduğunu kesinlikle biliyorum çünkü e, telefon parçalarından ve bilgisayarın anakartından çıkardığım parçalardan yaptım. Evet. Size bir dahaki videomda nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Yani Eko yetmiş üç, yetmiş üç müydü öyle bir şey de, diyorlar. Ona gerek duymadan nasıl yapıldığını şey yapacağım. Videosunu çekeceğim sizlere. Sadece sizin yapmanız gereken abone olup takip etmeyi unutmayacaksınız. Videoyu paylaştığımda ilk siz göreceksiniz arkadaşlar. Evet, reaksiyonu görüyorsunuz arkadaşlar. Altınımız çökmeye başlıyor. Gördüğünüz üzere. Gözden görü baktığımda suyun üst tarafı berraklaşmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Sizler için yeni videolar paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar.
İçindeki alüminyumumuzu.
Takipte kalın.
Evet arkadaşlar, videolarımız devam edecek sizler için. Siz de videomu beğendiyseniz hemen sağ alt köşeden abone ol kısmına tıklayıp diğer izleyici, paylaşacağım videoları ilk haberdar olan siz olursunuz arkadaşlar. Sizler için sürekli çalışıyorum. Ee, ben maksadım sadece altın falan çıkartmak değil, sizi bilgilendirmek amaçlı deneyleri yapıyorum arkadaşlar. O yüzden beni takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Böylelikle e, daha ucuza nasıl altın çökertiriz, nasıl altın çıkartırız, onları sizler için daha da paylaşacağım arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomda sizler için e, asitleri nerede ucuza alacağınızı gö- göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı.